Merhaba, ben Fatih Portakal. Herkese günaydın. Bugün e, tabii her sabah yürüyüş yapan bir kişi olarak dedim ya yürüme anını sizlerle paylaşayım. Yürüme anını sizlerle paylaşırken aynı zamanda kafamdan geçenleri de sizlerle paylaşayım ve aktarayım sizlere. Ya aslında diyeceksin ki ya yürümenin videosu mu olur veya anlatımı mı olur? Ama ben buradan e, şuna varmak istiyorum. Belki birçok insan da bundan feyz alabilir. E, bakın yürümek evet güzel bir şey. Spor. E, doktorlar öneriyor sağlıklı yaşam için, vücudumuzu koruyabilmek için, kaslarımızı koruyabilmek için, akıl sağlığımızı, ruh sağlığımızı koruyabilmek için bence her gün, her gün olmasa bile gün aşırı yapılması gereken bir aktivite, sabah aktivitesi. Sabahları erken çıkıyorum ben yürüyüş için ve e, işte yürüyüşte de e, e, hem yürüyorum hem de kafamdan geçenler oluyor. Onları yazıyorum kafama. Şimdi dedik ya, diyeceksin e, izleyenler ya neresi ruh sağlığı, e, işte kafa sağlığı. Aslında e, yürümek sadece yürümek değil. Onu anlatmaya çalışacağım bugün sizlere. Evet, kırk beş dakika ile bir saat arasında yürüyoruz. Ben öyle yapıyorum. Son beş dakikasında kaslarımı rahatlatmak için biraz daha yavaş yürüyorum. Ama yürümeyi sadece spor olarak görmüyorum. Yani beden sağlığımı, kas sağlığımı korusun diye, işte kolesterolümü düşürsün diye, yağ yaksın diye görmüyorum. Ee, bu arada manzarayı da görüyorsunuz herhalde. Ee, çok güzel bir okaliptüs ağaçlarının e, gölgesinde yürüyorum. Şöyle de döndüğümde arkada da çam ormanları, o da enfes bir görüntü. Ses yok. Çok uzaktan ya burada bir iki ev yapılıyor, onun sesi geldi mesela ama genelde e, horoz sesi falan geliyor veya eşeğin anırmasını duyuyorsunuz. Ben devam edeyim. Burada e, yürümek sadece yürümek değil dedik ya. E peki ne diyeceksiniz? Ben mesela yürümeyi şöyle görüyorum. Evet, hem bedenimi korumak hem de yalnız kalmayı seviyorum yürüyerek. Mesela ben e, iki kişi veya üç kişi yürümeyi sevmem. Yalnız yürümeyi seviyorum. Çünkü yalnız yürüdüğüm zaman kendi başıma kalıyorum. E, normal büyük şehirlerde yaşayan insanlarız ve o büyük şehirlerde çoğumuz orada yaşıyor ve insanlar yalnız kalamıyorlar. Yalnız kalamadıkları için düşünemiyorlar da. Yani e, biraz içine dönmek istiyor insan. Tabii ki başkasının düşüncesini almak, onları e, paylaşmak, e, onların düşüncelerine önem vermek çok önemli. Ama zaman zaman, zaman zaman değil, gün içerisinde mutlaka insanın yalnız kalmak istediği anlar oluyordur. İşte ben sabah saatlerini seçiyorum.
Yanımda kimsenin benimle yürümesini de istemiyorum. Zaman zaman, e, eşim, dostum, arkadaşım kızıyor bana. Neden böyle, e, yapıyorsun diye ama seviyorum çünkü yalnız kalmak istiyorum. Yalnız kalmak derken neyi kastediyorum? Aslında yalnız kalırken birçok şeyde düşünme fırsatı, e, kalıyor bana. Yani, e, planlamak istediğim, yapmak istediğim şeyleri, konu maddelerini, e, kafamda daha iyi berraklaştırıyorum. Ve yalnız kaldığım o kırk beş dakikalık bir saatlik süre içerisinde kafamı çalıştırıyorum. Beyin hücrelerim çalışıyor. İster istemez bir şeyleri daha iyi düşünüyorum yalnız kaldığımda. Mesela işte bu, e, işi bırakma, emekli olma sürecinde de bu yürümelerin bana çok büyük faydası oldu. Çünkü yalnız kalıyorsunuz, tek başınıza yürüyorsunuz ve, e, içinizle konuşuyorsunuz. Kendi kendinize konuşuyorsunuz. Zaman zaman ağzınızda hareket ediyordur mesela. E, eşim bana söyler, mırıl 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 ağzında bir şeyler yapıyor, yine ne düşündün diye. Ha, onu anlatmak istemiyorsunuz bazen. Sadece içinizde kalmasını istiyorsunuz. Her insanın kendinin sırdaşıdır neticesinde. Söyle, söylemek istemiyorsunuz veya söylemek istemediklerinizdir bazı şeyler. İşte o artıları eksileri mutlaka koyuyorsunuz bir tarafa yürürken. Artı eksiği yürür, koyarken de ortaya bir sonuç çıkıyor. Ama bu tek seferlik yürüyüşte değil. Bu, e, her bir yürüyüş başka şeylerin düşünmesine veya başka kapıların açılmasına veya beyninizin başka bir şekilde gelişmesine ya da görüş açınızın değişmesine de neden olabiliyor. Ee, ve işte mesela benim az önce dedim ya, ayrılık sürecinde benim için önemliydi o yürüyüşler. Neden? Kendi başıma kalıyordum. Artıları eksileri, e, bir tarafa yazıyordum. Olmalı mı, olmamalı mı, olmamalı mı sorusunun cevabını, e, büyük oranda bu yürüyüşlerde, e, kendim veriyordum. Neticede insan kendi kararlarıyla bir yerlere geliyor. Kendi tercihleriyle doğruyu veya yanlışı yaptığına karar veriyor. İşte o yüzden yürüyüş benim için sadece yürümek değil, yürümenin ötesinde yalnız kalmak, yalnız kalmanın etkisi de düşünmeyi, yani ne sorunum varsa, kafamda ne, e, düşünmek istiyorsam onu kafamın içerisinde oynamak, kafamın içerisinde sözcükleri geçirmek, kafamın içerisinde o sözcüklerden oluşan cümleleri kurmak insanı çok rahatlatıyor. <laughs> Tabii biraz yoruldum hem yürüyüp hem, e, konuşmak. Bir kez daha yolu göstereyim ben size. Harika, sessiz, sakin. Ben de çok seviyorum böyle ortamları. İşte bakınız çam ormanları yukarıda, okaliptüs ağaçları burada. Burası çok keyifli bir yer. Harika bir yer ve sabahları burada yürüyüş yapmak da çok çok hoşuma gidiyor.
Oh, şu oksijen kokusunu almak bile o kadar keyifli ki. Yani bunu nasıl anlatabilirim size? Bakın sağ tarafımda çam ağaçları. Erken kalktığınızda o çam ağaçlarında arıların sesini duyuyorsunuz. Herhalde bal topluyorlar orada. Ondan sonra biraz böyle yürümeye başladığınızda hayıt ağaçlarının hafiften kokusu geliyor. Daha sonra da o, e, kekiğe benzer, kekiğin kokusuna benziyor ama kekik değil, yabani bir ot. Böyle dere kenarlarında yürüyüş yaparken vardır. E, sarı sarı, e, çiçekleri vardır. Onun bir kokusu var. Hatta şimdi, e, yürümeye başlarken de elimi şöyle yaptım, e, koksun diye. Onun kokusu geliyor. Bu, e, çiğ yağdığı zaman da a, o çiğ, çiğin, e, toprakla buluştuğu, kuru otla buluştuğu zaman çıkardığı bir koku var. O koku da burnunuza geliyor ve, e, işte kokular bunlar, sesler diyeceksiniz. Horozun sesi. En çok gelen bir horozun sesi veya birkaç horozun sesi ve, e, eşek anırtısı. Onun dışında çok nadir böyle araba gürültüsü, çok nadir başka başka sesleri duyuyorsunuz. Yolda yürürken tabii kimi zaman sizinle, e, başka yürüyenler de oluyor. Onlarla da karşılaşıyorsunuz. İşte mesela yan yana geçiyoruz. Yani günaydın. İşte güzel bir, e, yürüyüş anı. Yürüdüğüm atmosfer bu şekilde. Şöyle bir soru aklınıza gelebilir. Peki bugünlerde yürüyüş yaparken ne düşünüyorsun? Aslında bugünlerde yürüyüş yaparken şükrediyorum. Neye şükrediyorum diye soracak olursanız, doğru bir karar verdiğime şükrediyorum. Yani o büyük şehirlerin gürültüsünden kaçtığıma şükrediyorum. O, o iş temposunun yoğunluğu, iş temposunun yoğunluğunun sonrasında yapamadığım, gerçekleştiremediğim ama imrenerek baktığım, eee, bazı eylemlerimi gerçekleştirme imkanı bulduğum için, eee, şükrediyorum. Ha tabii kaybettiğim şeyler yok mu? Yani ne kadar kayıp olarak görürsünüz veya eksi hanesine yazılacaklar. İşte ne bileyim bir iş vardı, eee, onun getirisi vardı. Maddi olarak konuşuyorum. Onun sizin çevrenizde yarattığı etki vardı. Ama kazançlarım daha ağır basıyordu. Şu anda hesap ediyorum artılar ve eksiler. O T cetveli yapılır ya, T cetvelinin bir tarafı artı bir tarafı eksi. Artılar çok daha fazla. Artılar, e, kafamı, e, mutlu ediyor. Artılar ruhumu mutlu ediyor. Artılar bedenimi mutlu ediyor. E, bunu düşünüyorum ve şükrediyorum. Doğru bir karar verdiğim için şükrediyorum. Pişmanlık duymadığım için şükrediyorum. Çünkü, e, birçok arkadaş pişman olacağımı, e, dile getiriyor. Birçok demeyeyim de bazı arkadaşlarım öyle olduğunu söylüyordu. Ama, e, İnsanın keyfi, e, kafası sakin olunca, huzurlu olunca keyfi de iyi oluyor. Kendini de gerek bedenen, gerek ruhen, gerek kafaca daha iyi hissediyor. Bu da tecrübeyle kanıtlanmış durumda. Mesela ben gibi deyip. İşte ben bugünlerde bunu düşünüyorum. Bir de tabii ah, sizlere ulaşıyoruz ya bir şekilde, e, YouTube aracılığıyla, dijital medya aracılığıyla. Bu da güzel bir şey. İşte onu, e, o da kafamın içerisinde, yani, e, o senaryolar arasında, e, daha, e, nasıl bir şeyler yapmalıyım, nasıl bir farklılık yaratmalıyım ki, fark ortaya koymalıyım ki insanları bilgilendirmek, insanları, e, izlettirmek anlamında neler yapmalıyım ki onun, e, planlamasını yapıyorum kendi içerisinde. E, tabii habercilik bilgisi de var biraz, az buçuk, kimileri olmadığını söylese de şa-, şansa bırakmış kimileri beni de ondan öyle dedim. İşte o habercilik bilgisiyle de neyi yapabilirim, neyi, e, işte ekranlara, telefonlara, televizyonlara taşıyabilirim dijital medya aracılığıyla, onu planlamasını yapıyorum. Ama amacım şu, her insana değmek istiyorum. Yani sorunu olan insana değinmek istiyorum. Eğer bu tek kişinin de bir sorunu olabilir, toplumsal bir sorun da olabilir. Onlara, e, yani odağında insanın olduğu her bir konuya bir şekilde değinmek istiyorum. Ama bu değinirken de kayda değer dokunuşlar olmak zorunda. Yani bir netice elde edebilmek için aslında, e, bunun gayreti içerisindeyim. E, kimseyi mutlu etmek zorunda da değilim, aynı ekranda olduğu gibi. Ama sorunların dillendirilmesinde, onların olası çözümlerinin bulunmasında, e, belki katkım olabilir diye düşünüyorum. Var kafamda birkaç proje. Onları da böyle yürüyüş ortamında gerçekleştirmeye çalışıyorum. İşte şöyle bir, e, görüntüyle de sizlere arkamda zeytin ve zeytin ağaçlarının görüntüsü altında da, e, şimdilik kendinize iyi bakın diyorum. Yarın daha mutlu, daha huzurlu, daha güvenli ve daha sağlıklı bir dünya ve tabii Türkiye'de buluşmak umuduyla. Hoşça kalın.